Murat Bey merhabalar. Ben bugün çok inanılmaz derecede orada olmak istedim. Ve onun açıkçası çok keyifli bir panel ve zirve geçeceğine eminim. Sizlerle birlikte orada olmak istiyordum ama maalesef hava şartları dolayısıyla bugün yarın dönecektim. Çünkü ben yarın havalimanlarında bir kapanma ihtimali söz konusu aldığımız bilgiler doğrultusuyla maalesef bütün toplantılarımızı bugüne toparlamak zorunda kaldık. Herkese merhaba diyorum. Başta Sayın Başkanlarım, Sayın Genel Müdürlerim ve değerli katılımcılar, ben UTİKAD Yönetim Kurulu üyesi Ayşem Ulusoy. Öncelikle günümüzün en önemli trendi olan dijitalleşme konusunda bu değerli zirveye beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Uluslararası Taşımacılık ve Lojistik Hizmet Üretenleri UTİKAD, karayolu, havayolu, denizyolu, demiryolu ve kombine taşımacılık, liman işletmeciliği, antrepo ve depo hizmetleri, hızlı kargo, paket taşımacılığı, gümrük müşavirliği ve yazılım şirketlerinden oluşan 560 üyesini Türkiye'de ve uluslararası alanda temsil ediyor. Çalışma ve odak grupları ile sektörün nabzını tutuyor ve sürdürülebilir gelişmeye katkı sağlamak için de çalışmalarımıza, faaliyetlerimize devam ediyor. UTİKAD olarak dijitalleşmedeki bakış açımız ve dijitalleşme süreçlerindeki her konudaki çalışmalarımız konusunda ben bugün size deniz yolu ve hava yolu uygulamalarından bahsedeceğim. Şimdi ilk etapta slide 3'ü gösteriyoruz. Evet, evet. Şimdi lojistik sektörü dünyadaki teknolojik gelişmelerin hızlıca adapte edildiği sektörlerin başına geliyor. Çünkü çok dinamik, çok aktif ve manevra gücü çok yüksek bir sektör. Değişen tüketim alışkanlıkları sebebiyle lojistik, hepimizin bildiği gibi lojistiğin yedi doğrusunun içeriksel bir dönüşüme uğradığını açıkçası söyleyebilirim. Doğru zamanda kriteri, yani şurada hemen size okumak isterim 7 doğruyu. Doğru ürünün doğru miktarda, doğru biçimde, doğru zamanda, doğru kaynaktan, doğru yolla, doğru fiyatla sağlanması. Doğru zamanda kriteri esasında özellikle bu pandemi sürecinden sonra ve gelişen teknolojinin artması ve taleplerin artmasıyla bağlantısıyla en hızlı süre içerisinde anlamına geliyor. Özellikle tedarik zincirinin limitlerini zorlayan bir süreç olarak tecrübe ettiğimiz Covid dönemi 2020 yılının ilk yarısında tüm tedarik zinciri paydaşlarını, lojistik operatörlerini ve gümrük idarelerini ve tüketicilerini maalesef etkileyen bir süreç oldu. Fiziksel temastan kaçınıldığımız için de hızlıca dijitalleşmenin önü açıldı.
Bazı dış ticaret evraklarının dijitalleşmesi çoğu zaman teknolojik dönüşüme maalesef daha kapalı ya da bu süreçte daha katı bir tutum sahip gümrük idaresi birimleri tarafından önerildi ve hayata geçirildi. Yani kağıtsız ve temassız bir sürecin esasında başlangıç noktasında Covid dönemi bizim için biraz hızlandırdı. Ancak bu süreçte farklı değerlendirilmesi gereken bir takım işleyişler var. Bir evrakın taratılıp dijital ortamda aktarılması, bir verinin dijital olarak farklı paydaşlara erişebilmesi, kılınması ya da dijital akıllı lojistik uygulamaları aynı anlama gelmemektedir. Yani bunun altını önemli çizmek isterim. Belki de lojistikte dijitalleşmeyi katmanlaştırarak değerlendirmemiz gerekiyor. Lojistik, bilgi akışı, nakliye, envanter, depolama, elleçleme, paketlemenin entegrasyonunu içeriyor. Döngüsel bir akış içerisinde bir lojistik firmasının ekipmanları lojistik sisteminde önemli bir parçası haline geliyor. Malları bir yerden bir yere taşımak için kullanılan paletler, raflar, kutular, konteynerler ve lojistik sistemin bir parçası haline geliyor. Bu varlıkların satın alınması, bakımı, yönetimi, stok takibi, yıllık giderlerinin takip edilmesi önemli bir durum. Hırsızlık, hasar, sigorta işlemleri, yeniden satın alma, varlıkların üretkenliğinin azaldığında bu varlıkların kaybı en aza indirecek şekilde yönetilmesi gerekiyor. Dijital sistem bizim için çok önemli ve çok kıymetli. Lojistik sektörüne adaptasyonu özellikle lojistik sektörünün etkinliğini ve ciddi anlamda verimliliğini arttıracak. Burada bizler için en önemli konu aksaklıkların en kısa sürede tespitini, bununla beraber önleyici ve koruyucu hizmetlerin de bir an önce tedbirlerin de hızlıca arttırılmasını gerektirecek. Her şeyden önemlisi bu. Şimdi biz lojistikte bu son dönemde neleri konuşuyoruz? Altını bunların belki çizmemiz gerekiyor. Bugün depolarımızda, firmalarımızda, araçlarımızda kullandığımız ve entegre ettiğimiz sistemlerden biraz bahsetmek istiyorum size. 4. slaytımızda mevcut. E-lojistik yazılımları. Gerçekten e-lojistiğin yerindeki bizim hayatımızdaki önemini herhalde son dönemde çok net anladık. EDI dediğimiz Electronic Data Interchange, e-lojistik yazılımları bizim için gerçekten çok kıymetli. Araç, filo takip sistemleri, GPS, Global Positioning System dediğimiz araçlarımızı dünyanın her noktasında takip ettiğimiz takip sistemleri. Barkod ve radyo frekansı tanımlama sistemleri, FRID dediğimiz sistemler. Sipariş yönetim sistemleri.
OMCS dediğimiz management sistemler. Lojistikte makinaların çağı dediğimiz M2M, machine to machine makine çalışma sistemlerimiz. Teknolojik depo yönetim sistemleri. Bu gerçekten şu anda depolarımıza çok önemli kullandığımız sistemler. Hem stok yönetimi, hem takibi, hem malın giriş çıkışı. Şu anda özellikle IoT sistemlerimiz üstünde hem araçlarımızın içindeki ısıya kadar takip edebiliyoruz, hem depolarımızın ısısını ya da bu giriş çıkış stok kontrolleri, yani çok geniş kapsamlı dijital dönüşümler lojistikte başladı. Kurumsal kaynak planlama, ERP dediğimiz, bu bizler için çok önemli olan bir süreçtir. Bütün kaynak planlamamızı yine bu sistemler üzerinden yapıyoruz. İleri planlama sistemleri, APS dediğimiz, tekrar uzun vadede yaptığımız planlarımızın onun üstünde gerçekleştiriyoruz. Ve biliyorsunuz müşteri bazında kullandığımız CRM dediğimiz müşteri ilişkileri yönetimlerimiz de bizim müşteri takiplerimizi yapmamız, devam etmemiz ve o süreçleri müşterilerimizle birlikte yönetmemizle bağlantılı çok önemli dijital değişiklikler. Bugün Lojistik 4.0 konuşmak istersek, dijital dönüşüm ve Endüstri 4.0 ile yeni teknoloji ve yeni çözümler ve tüm sektörlerde süreçleri yeniden şekillendiriyor ve bu gerçekten önemli ve değişik değişimlere yol açıyor. Geliştirilen yeni ürünlerin etkin şekilde kullanılmasının pek çok sektörde olduğu gibi lojistik alanında da yenilikleri beraberinde getirdiğini umuyoruz. Sektörün oyuncuları arasında yakından takip edilen süreçlerde de sürücüsüz araçlar, yani otonom araçlar, drone, Amazon'un drone kargo teslimatı konusundaki denemeler başladı biliyoruz. Blockchain kıymetli evrak yönetim sistemi, çoklu onay mekanizmalarına dayalı şeffaf ve güvenlik ortamı yaratmasına ilave olarak kayıtlara girmiş bir evrak ve verinin değiştirilmemesi gibi özellikleri, gümrük dış ve dış ticaretin ve gümrüğün önemli katkılar sağlıyor esasında.
Genel olarak yani
Hile, yetkisiz işlem, suistimal gibi hataların giderebilmesi blockchain ile daha kolay olduğundan bu alanda kullanımı da ön plana çıkıyor.
işte vakit kalırsa kalmayacak.
Esasında biraz önce bahsettiğim kağıtsız ve temassız bir sistemle bir taşıma modunun hızlıca yol alması ve sürecini tamamlaması, yani tedarik zincirinin tamamlaması ile ilgili gerçekten blockchain teknolojilerinin ve bunun altyapısı olan büyük lojistik portalların çok önemli ve kıymetli olacağına inanıyorum.
7 tane panelistimiz var.
API, lojistik sektörünün kaderini etkileyen en önemli şeylerden biri olabilir. API sayesinde depo yönetimi sistemlerine entegre edilebilen e-ticaret sistemleri, ERP sistemleri gibi hayati öneme sahip araçlar lojistik sektörünün yeni dönemini getiriyor. Dönüşüm çok önemli, çok kıymetli ama hepimizin bildiği gibi sancılı olacak. Ve biz eğer bu teknolojik altyapıları, bu sistemleri araçlarımızda, depolarımızda kullandığımız sürece ve aynı zamanda ofislerimizde kullandığımız sürece biraz önce size bahsettiğim lojistiğin yedi doğrusu en etkin şekilde, en faydalı, en kolay yolla müşterilerimizin eline ulaşma sağlayacak. Nesnelerin interneti IoT'yi çeşitli haberleşme protokolleri sayesinde birbirleriyle haberleşen ve birbirlerine bağlanarak, bilgi paylaşarak akıllı bir ağ oluşturma cihazlar, sistemler olarak tanıyabiliriz. Bu lojistikte bizim en çok işimize yarayan konulardan biri olacak. Çünkü hızlı karar vermek zorundayız. Ani rota değiştirmek zorundayız ya da çıkan bir malın değişmesi, farklı bir araca ya da bir modüle yüklenmesiyle ilgili trendin verimliliğini ben ve potansiyelini çok geliştireceğini düşünüyorum. Evet, son dönemin en konuşulan şeylerinden biri Big Data, büyük veri. Son birkaç yılda lojistik sektöründe en çok kullandığımız ifadelerden biri olabilir. Esasında dünya dijitalleşirken de bu büyük veri konusunu çok konuşuyoruz. Bugün lojistik sektörünün 10 yıl öncesinden çok daha fazla veri kaynağı olduğunu biliyoruz. Bu istihdam edilen teknolojilerin sayısı ile bence gerçekten doğru orantılı. Sonuç olarak lojistik sektörü birkaç yıldır bir veri patlaması yaşıyor ve bu esasen bizim lojistik şirketlerinin bu verileri doğru kullanması ile ilgili önemli bir mücadelemiz var. Ve eğer de bunu kullanabilirsek zaten birçok şeyin çok daha akıcı ve doğru bilgi akışıyla bizlerin çalışma modellerini değiştirmemiz gerektiğini gösteriyor. Yani Covid sonrası, pandemi sonrası zaten şunu anladık ki iş yapış modellerimiz, iş akış modellerimiz ve iş yapış yöntemlerimizin acilen değişmesi gerekiyor. Çünkü lojistiğin gerçekten çok önemli olduğu, belki de bir 10 yıl önce bu farkındalığın görüldüğü bir dönem yaşıyoruz. Bu dönemde önce sağlık sonra lojistik dedik. Gerçekten bu tedarik zincirinin dijital ortamlarda çok daha hızlı ve kesintisiz gideceğine inanıyorum.
Ben 5. slaytta deniz yolu taşımacılığı ile ilgili size bilgi vermek istiyorum. Deniz yolu taşımacılığında biz neler yapıyoruz? Dijital olarak nasıl bir gelişme sağlıyor? Maalesef koronavirüs pandemisi deneyimlenen deniz yolu olumsuzluklarının etkisinin biraz fazla olduğunu gösterdi. Ham madde taşımalarının büyük oranda deniz yolu ile gerçekleştirilmesi, küresel ticaretin ve üretim faaliyetleri açısından deniz yolu taşımacılığının mutlak önemini bir kez daha ortaya koydu. Deniz yolu taşımacılığı dünya ticaretinin küresel olarak %85'ini karşılıyor. Sahip olduğu ölçek ekonomisi avantajları ile deniz yolu taşımacılığı endüstri ve dijitalleşme adına ciddi anlamda iş kazanımı yaratıyor ve aynı zamanda veri kaybını da engelliyor. Deniz yolu taşımacılığında teknolojik faydalar, zaman tasarrufu, fonksiyonel cihazların iyi bir şekilde değerlendirilmesi ve tedarik zincirinin artırılması ile beraber blockchain kullanılmaya başladı. Konteynerler içinde IoT sistemler başladı. Cloud gibi teknolojilerin verilerin korunmasını sağlayıcılığı ve kaybolma riskini öngörülmesiyle yapay zeka, big data, dijital rota yönetimi ve akıllı sevk sistemlerinin kullanımı ile beraber verimlilik daha da gelecekte, yakın gelecekte de artacak. Çünkü GPS sistemlerinin de artık konteynerlerin içinde başlamasıyla ve bunların IoT'lerle entegre edilmesiyle gerçekten çok başarılı çalışmalar olacak. Yakın gelecekte daha da fazla artacak. Yani bu koordinasyonun sağlanması paydaşlar arası iletişimin de sağlıklı yürümesini sağlayacağına inanıyorum. Lojistik bir denge ve lojistik eğer bu denge ekseninde doğru şekilde konumlandırılabilirse gerçekten çok başarılı işler yapacağımızı düşünüyorum. Ve dijitalleşmede doğru kaynakların doğru yerde kullanımı gerçekten çok önemli. İkinci konum ise benim size hava yolu ile ilgili, hava yolu taşımacılığı ile ilgili neler yapıyoruz? Biz hava yolunda nasıl yol alıyoruz? Ve bizim için neler getiriyor? Çünkü lojistiğin amacı nedir? Lojistik eğer doğru kurgulanırsa artan verimlilik, sağlanan yüksek gelir, yürütülen doğru süreçler ve koordinasyon kolaylığı, doğru kaynak kullanımı. Bu deniz yolu için de geçerlidir, hava yolu için de geçerlidir. Bu süreçte dijitalleşmenin bize getirdiği yararların bunların ekseninde döneceğini, hem hava yolu hem deniz yolu aksanında da bunun çok ekseninde de çok başarılı olacağını inanıyoruz. Bugün hava yolu tabii ki hem günümüz ihtiyaçları kapsamında her geçen gün kendini daha fazla yenilemektedir dijitalleşme açısından. İthalat ve ihracat potansiyelini incelediğimizde havayolu taşımacılığının etkili bir şekilde geliştiğini ve dünya ticaretinde artış eğilimi gösterdiğini görüyoruz. Bu süreçte özellikle Türkiye adına konuşursam, Türkiye'nin hem coğrafi konumu hem bir hub olma özelliği taşıması, İstanbul Havalimanı'nda, yeni havalimanında etkisinin çok büyük olmasıyla yerli yabancı oyuncuların dev yatırımları havalimanı bölgesini bir lojistik üssü olarak öne çıkmasını sağlıyor. Böylece rekabet ve hız anlamında gelişim ve değişim taşımacının yüklerinin havayolu taşımacılıkta yüklerin %95'ini UTİKAD üyesi hava kargo acentaları tarafından eleçlenmekte olduğunu eklemek istiyorum. O yüzden havayolu konusunda elimizdeki data, bilgi ve dijitalleşmenin gelişme sürecini çok çok yakından takip ediyoruz. Bugün otomatik tanımlama, konumlandırma, haberleşme ve coğrafi bilgisi sistemi teknolojileri kapsamında araç tanımlama, otomatik ekipman tanımlama, yine hava konteyner tanımlama gibi birçok sistemlerin önemli ölçüde verimli hale geldiğini sizlere söyleyebilirim. Bu sistemlerin kullanımı ve yaygınlaşması ile beraber müşteri ihtiyaçlarının net bir şekilde anlaşılması, bu sebeple farklı çözüm yolları bulunması ve hava taşımacılığının diğer modlara kıyasla gelişen teknolojilere çok daha kolay entegre olacağını ve konuda çok daha güçlü olabileceğini söyleyebilirim. Burada müşteri, dediğim gibi müşteri ihtiyaçlarının net bir şekilde anlaşılması gerçekten çok önemli. Eğer siz, biz ve lojistik sektörü müşterinin net isteklerini çok net anlayabilirse bunun üzerindeki dijitalleşme altyapısının oluşturulması çok daha kolay olacaktır. Ve taşıma süreçlerindeki mevcut performansların da yakından ilgilendirilmesiyle ilgili çok önemli gelişmeler devam ediyor. Slide 7 ve son slaytımız olarak son olarak UTİKAD'ın dijitalleşme konusunda yaptığı çalışmadan biraz bahsetmek istiyorum. UTİKAD'ın bünyesinde çalışmalarını sürdüren inovasyon ve e-ticaret odak grubu kapsamında Türkiye Dijital Lojistik Portalı çalışmaları yapıyor. Bu inanılmaz önemli ve kıymetli bir çalışma. Çok uzun süredir yapıyoruz. Biz bunu Singapurlu Crimson firmasıyla yol alıyoruz. Ve burada bu platformda tüm dikey dijital yapıların bir araya getirilmesi ve taşıma modları bazında döküman, veri, bilgi paylaşımının sağlanması amaçlanıyor. Çalışmalar öncelikle deniz yolu taşımacılığı bazında başlatıldı. İlerleyen dönemlerde diğer taşıma modlarına geçilecek. Şimdi ben burada çok önemli bir şey söylemek istiyorum altını çizerek. Biraz önce bahsettiğim gibi Türkiye gerçekten coğrafi konumu açısından çok kıymetli bir bölgede ve bir hub olmaya çok aday. Ve bu süreçte biz sadece Türkiye'den çıkan ve Avrupa ya da daha CIS ya da daha Batı ya da Amerika ya da daha uzak coğrafyalar için yükün sadece İstanbul çıkışlı olduğu bir lojistik hayal etmeyelim Türkiye'de. Bizim Türkiye'de daha çok, daha geniş bir kapsamda ormana bakıp transit yükleri elleçleyebileceğimiz daha kolay bir dijital altyapıyla yol almamız lazım. Bugün bulunduğumuz coğrafi konum buna çok uyumlu ve biz lojistikçiler olarak da gerçekten transit işlemlerinin Türkiye'de yapılmasıyla ilgili ve bu sürecin yönetilmesiyle ve dünyayı Türkiye'nin bağlamasıyla ilgili çok hazırız. Ve eğer gerekli süreçler, transit işlemlerin devam etmesiyle ilgili, dijital altyapısının oluşturulmasıyla ilgili her türlü desteğe açığız. Geçen dönem çok önemli bir rapor hazırladık transit geçişlerle ilgili. Bu raporları Singapur örneğini alarak ve aynı zamanda Dubai örneğini alarak yaptık. Bugün biliyorsunuz Singapur ve Dubai çok önemli ticaret merkezlerinden biri. Dünyanın en önemli ticaret transit merkezlerinden biri olma yetisine sahibiz. Hem depolarımız hem antrepolarımız ama bu süreçlerin biraz daha basite indirilmesi, belki de antrepolar üzerinden yapılması ve belki de yetki belgelendirilmiş forwarderlar üzerinden yapılması, nakliyeciler, lojistikçiler üzerinden yapılması gerçekten küresel rekabette transit rejimini biraz daha sakinleştirebilirsek yerimizin çok büyük ve önemli olduğunu düşünüyorum mevcut konumumuzdan dolayı. Çok teşekkür ediyorum bana zaman ayırdığınız için.
Evet, biz teşekkür ederiz Ayşem Hanım.